Nasıl güzel trafikte ya?
Oynayacak, trafik olacak, ne olacak?
Kim?
Biri önce gelecek, biri sonra gelecek.
Senin numara nedir?
Şoför ne yapacak? Eve gitmek için kapıyı açacak. Hadi inin oğlum, inin evladım. İndi.
Azine.
Ne oldu çocuk?
Azine. Şu araba senin mi?
Ne oldu çocuk?
Azine. Şu araba senin mi?
Benim.
Şoföre burada kaç tane veli var? 23. Şimdi o araba değil. 23 tane veli yapacağız şoföre. Benim öğrenci burada istiyoruz.
İstiyoruz da şoför diyecek benim acelem var. Kapıyı açtı gitti. Öbürü gelmedi zaten, trafiğe taktı.
Hayır, ben ne diyorum? Anlatamıyorum sen.
Anlatsan da o iş boş.
Ya abicim niye boş? Sen 8'inden öğrenci alacaksın. Sen 8 numarandan alacaksın araba. E sen yok ya kız. Anacığım bindir çocuğunu ya, yalan da doğru söylüyor.
Göndermeyelim ya.
Ya anacığım benim de ezem var. Ya benim de ezem var. Ya benim de ezem var.
Armağan Bey. Armağan Bey.
Ya vali yazıyor beni, vali.
Armağan Bey.
Ya vali yazıyor.
Hocam.
Neyi?
Çocukların sorumluluğunu kabul ediyor musun?
Ya bindikten sonra sorumlu bizim işte.
Yok yok yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne gelecek başına?
Armağan Bey, şu hocam. Nuri Bey gelsin. Desin ki sorumluluk bende. Sıkıntı olmaz.
Böyle alıyor. Nuri Bey böyle sorumluluğu alıyor.
Var mı?
Ya bak söyledi bunlara.
Alıyor böyle sorumluluğu alırım diyor.
Ya bu toplantı konuştu.
Böyle alıyor mu?
Evet.
Ha böyle sorumluluğu alıyorum diyor.
Ya konuştu.
Ben de dedim benim çocuğumun kaşı yarıldı. Kim aldı sorumluluğu?
Ha. Evet.
Söylemedi mi size?
Neyi?
Nuri Bey konuşma yapmadı mı burada?
Böyle araçlar küçük olursa sorumluluk benim diyor. Ama sorumluluk onda olsun olmasa benim canım yandıktan sonra Nuri Bey'de sorumluluk olsa ne olacak?
Yani. O da var.
Yaptırımı ne olacak peki hocam müdüre?
Ya bizim amacımız, sorunumuz ne biliyor musun? Bunun başında bir öğretmen. Bitti.
Ya bir tane öğretmen var.
Bitti. Bir tane işte sorun orada.
Ya işte orada anlıyor ya orada.
Sorun orada.
Nasıl?
Sorumluluğu başında sorumlu yani öğretmen
Nasıl Nasıl alacağız?
Servis aracın başında
Kimi alacağız? Hostes koymamış mı diye parası devlet vereyim demiyor ki.
Ya bak. Ya
Annem. Anlatıyor musun ya? Gazi Osman Paşa'ya nasıl taşınıyor biliyor musun? Devlet taşıma şudur. Şuraya araba girer. 3, 7, 8, 6 doldurur gönderir. Doldurur gönderir. Ama biz burada elimizden gelen yapmaya çalışıyoruz. Olmuyor. Araştırın bakın. Gazi Osman Paşa'da da var taşımacılık.
yok yok.
Sultanbeyli'de var taşımacılık. Bunu bir araştırın.
Oralara bakma sen. Şuraya şimdi benim kızımı torunumu mesela şurada indirdim.
Biz bak ben bir şey anlatmaya çalışıyorum. Biz burada elimizden geldiği kadar sınıfları ayırmaya çalışıyoruz. Ezilmesinler, büzülmesinler diye. Bak araştırın.
Yasakmış onlar da öğrenci taşımaz.
İstanbul'da sadece bizim okul değil. 18 tane okul taşınıyor şu an.
Sözleşmede yokmuş.
Bir araştırın görün neler oluyor.
Ya şimdi onlar büyüklerdir.
Hayır. Aynı bizi gibi.
Ne ben çocuğum şurada indirdim.
Bak Gazi Osman Paşa anladın mı? Bak Gazi Osman'da var. Sultanbeyli'de var. Kartal'da var. Araştırın. Ben çalışan insanım. Şuraya araba giriyor ya.
Küçük araçlarda iki tanesi de birbirine girer.
Dolduruyor hepsini bir arada.
Ne olmuş?
Götürüyor. 2, 7, 8, 6 bir arada. Ama biz elimizden geldiği kadar diyoruz çocuklar ezilir, birbirini döverler.
Cemaat gene kaldı. Bak ezan okundu, cami gene kaldı. Gene gitmedi.
Ayırmaya çalıştık.
Görevimizi alacak, ben bunu burunlarından geçeceğim bunları. Yemin olsun geçeceğim.
İndirdim bu Çocuk hani çocuk.
Anneciğim ben şunu anlatayım bak. Bu numara kaç? Senin arabada buradan mesela.
Vallahi ya ömrümüz gitti ya.
Hayır, hayır. Dalgalanma sebebi de ilk birine kadar geçiciydi. Araya hakikaten adamlar girmiş. Bilmem ne gelmiş. Zırt gibi. Biliyorsunuz ki bizim her şeyimiz torpille. Vermiş taşımayı. Geldi. Şubat ayıydı. Dedim ki abi büyük arabalar 2-3 lira ver ki akşam karanlıktır. İnişte çıkacak ve 2-3 çocuklar sorun yaşamazsın. Ben o zaman ikiye bölseydim yine bir şey diyemezdiniz. Ha, temelinde ben bunu sizler için yaptım. Sonra esas ihaleye çıktı ya abi. İhaleye çıktıktan sonra valilik yaptı. Bizden hiç ilgisi yok.
Şurada iki ay kaldı, şuraya gelseydi.
Vali beni çağırırsa, bak açıkça söyleyeyim. Çünkü vali beni çağırırsa ben zaten ona derdim. Bana 12 tane büyük araba lazım. Niye? 8 tanesi 2-3'e, 4 tane 8'lerime lazım benim. Ya 8'leri zapt etmeye de zorluk çekiyorum.
Keşke ikileri ikileri.
Ve orada oturmuş anlaşmış. Buraya geldi. Esas şimdi resmi aldı adam. Elinde 22 sayfa sözleşmesi, kontrat. Dedi ki ben dedi büyük arabaları kaldırıyorum.
Vali niye kaldırmış?
Kontratında yok. He?
Vali niye kaldırmış?
Kontrat bak kontratında yok dedi. Dedim sen bilirsin. İhale alan sensin. Burada ve bizim ikiler ki ayaklandı ya 2-3'ler. Şimdi 8 tane arabanın buraya girmesi buradan 26 arabanın gitmesine sebep oluyor. 22 tane en az.
Hocam bunun sonucu ücret.
Dinle.
Bunlar 40 milyona gidiyor, diğerleri 90 gidiyor.
Ben sana getireyim. Azine ben sana ücret.
Arada 10 milyon için oynama vardı.
Valinin kontratını ona Azine valinin kontratını göstereyim.
10 milyon için vardı. Şoförle konuştum. Sorun 10 milyondu.
Ya öyledir de valinin kontratını göstereyim. Altına vali imza atmış.
Sorun 10 milyondu.
Hayır bak anlatamıyorum sana. Vali ne yazmış öyle? 27'lik araba. 1677 öğrenci taşıyacak 27'lik araba istiyorum demiş. Büyük araba. Minibüsü de istemiyor. Buradan siz buraya gitti ya veliler. Bu valiliğe kadar gitti. Yemin ediyorum vali ilçe milli eğitim müdürü. Vali de bu işle ilgilenen yani valinin kendisi değil bakanı. Yani vali yardımcısı. Kontrat neyse uygulanacak. Hasan servisçi velinin hatırına buraya 8 araba tekrar geri çağırdı. Vali devreye girince tekrar geri göndermek için oldu. Orada da ne diyorlar? Ben diyor bilmiyor mu diyor. 50 arabanın sorumluluğundan bilmem 27 ile. Adam bana hikaye anlatıyor. Bena değil yani. Amire. Nuri Bey buraya geldi. Benim müdürüm.
Biz nerede kalacağız?
Kanter içinde. Yukarıdan ilçeden aramış, şeyden aramış da ilden vali yardımcısı aramış burayı. Ta oralara kadar ulaşmış bu şimdi. Haberciler gelmiş.
Yok ya bu ikisi aynı ya.
Kontratta ne yazıyorsa diyor sözleşme kontratında onun dışına çıkılmayacak diyor.
Bir şey fayda etmez.
Yine aldım onu.
Ne yapabilirim?
Ben de yeni aldım.
Gel okula ben sana kontratı da göstereceğim. Benim imzam var. Ne okul müdürünün imzası var, ne ilçe milli eğitim müdürünün imzası var bu işte. İl özel idarenin valinin imzası.
Hocam biz burada çocukları araba teslim ediyoruz.